Sevgili arkadaşlar, bu bir anma programıdır. Lütfen alkışlamayınız. Atatürk diyor ki, ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Konuşmasını yapmak üzere okulumuz İngilizce öğretmeni Sevgi Alanbay'ı davet ediyorum.
Sevgili müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler ve saygıdeğer veliler. Her 10 Kasım sabahında boğazımda kocaman bir düğüm olur. Çok anlatmak istersin de kelimeler kifayetsiz kalır ya. İşte hep öyle hissederim. Ama bugün ayrı heyecanlıyım. Çünkü sizlere o büyük başkomutanı, baş öğretmeni, dünyanın gördüğü en büyük lideri anlatmaya çalışacağım. Kemal Atatürk döneminin liderleri içerisinde 21. yüzyıla geçebilen tek liderdir. Üstelik diğer liderler kendi halkları tarafından yok edilmenin acısını yaşamışken o halkının ve dünyanın nabzında en büyük canlılığıyla, sevgisiyle, saygısıyla hala yaşayabilen dünyadaki tek lider. Önemli olan da sanırım yaşarken ölmek değil, öldükten sonra da bu kadar uzun süre canlı kalabilmeyi başarmak değil midir? Atatürk öyle dünyadaki herhangi bir lider değildir. O her ülkenin her probleminde çare arayacağı kişidir. Milletine bu kadar kısa zamanda bu ölçüde hizmet eden tek devlet adamıdır.
Yeni Atatürkler yetişiyor ve yetişecek. İşte bugün bizi kuvvetlendikçe budanan, diğer türlü olduğu sürece de sulanan bir ağaç misali görmek gafletinde olan ya da başka bir deyişle ayağa kalkmayacak kadar destekle ama yere düşmeyecek kadar köstekle politikası uygulamaya çalışan tüm ülkelere, iç ve dış düşmanlarımıza karşı en güzel cevabı nasıl vereceğimizi biliyor musunuz? Onu anmayı bırakıp anlamaya çalıştığımız zaman, onu yakamızda taşıdığımız rozet kadar fikir ve eylemlerimizde de taşıyabildiğimiz zaman, onu özlediğimiz kadar özümsediğimiz zaman, onunla yarışan ama onu aşmış yeni Mustafa Kemaller yetiştirebildiğimiz zaman herkes cevabını almış olacak. Mustafa Kemal'in gösterdiği hedefe henüz ulaşamamış olmaktan dolayı özür diliyorum. Ve bu hedefe ulaşana dek bir öğretmen, bir anne, bir Türk kadını olarak onun yolundan ayrılmayacağımı ve yeni Mustafa Kemaller yetiştirmek için var gücümle çalışacağıma söz veriyorum. Bir 10 Kasım daha onu yad ederken önünde saygıyla eğiliyor. Bir ölüm ancak bu kadar ölümsüz olabilirdi diyorum. Sözlerime bir şiirle son vermek istiyorum. Atatürk de et artı kemik artı kandı. İnsanüstü değildi yani Atatürk. Atatürk de herkes gibi kusurları olan küçük, büyük ve çirkin de olabilirdi ama güzeldi. Atatürk yorgunluk kahvesini bir su başında yudumlamayı, Serhat türkülerini, Alaturka'yı, mesela Safiye Ayla'yı, yemeklerden fasulye pilakisini seven miri kelam bir İstanbul efendisi. Aşık ve şair, mahcup ve ürkek. Ama Karadenizli değil, Karadenizli kadar canlı. Adanalı değil ama Adanalı kadar sıcakkanlı ve Aydınlı kadar Oturaklı ve zeybek. Velhasıl bizim mayamızdan, bizim kumaşımızdandı Mustafa Kemal. İnsan üstü değildi Atatürk. Tam insandı.
Her 10 Kasım sabahı saat 9'u 5 geçe Edirne'de, Erzurum'da, Kars'ta, Van'da. Her 10 Kasım sabahı saat 9'u 5 geçe bütün vatanda duyamazsınız tek ses. Köylerde, kentlerde duyamazsınız tek ses. Okullarda, fabrikalarda. Bir keder yayılmış bir duman gibi ışıltılı sabahın içine, rüzgarlar hüzünle esmede, ırmaklar hüzünle çağlamada. Mustafa Kemal Seslensin isimli şiiri 5E sınıfı öğrencisi Enis Maden'den dinliyoruz.
Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum size. Ben Mustafa Kemal'im, hey! Ben Mustafa Kemal'im. Büyük büyük denizlerim vardır benim. Hürriyeti içmiş dalgalarım. Hürriyetle kabarmış dalgalarım vardır benim. Ulusumun yarınında sevincim. Ben Mustafa Kemal'im, hey! Karanlığı deler gözlerim. Dalgalara binip gelmiş kahraman. Gökçe gözlerine türküler yaktığımız. Hani bir güneş doğmuştu ya Samsun'da. İşte benim, ben, Mustafa Kemal. Ölmek ki yaşamaktır vatan uğrunda deyip öyle girdim savaşa. Komut verdim, şahlandı cümle vatan. Boğdum kör talih zindanında. Bahtı gülen anaları yurdumun. Gökleri, dağları, denizleri. Yarınları güvenip de uyudum. Aslan yeleli ışığı sınırlarımın. Mehmetleri. Tutun ellerinden yüreklerinizin. Sevgilerinizle beni yıkayın. Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından gelir sesim. Sevdiğim, bir tanem, Türkiye'lim. Sen var oldukça belli ki ben Mustafa Kemal'im. Sen var oldukça belli ki ben Mustafa Kemal'im.
Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Günün anlam ve önemi öğrenci konuşmasını 5E sınıfı öğrencisi Emir Halipoğlu yapacaktır.
Sayın Okul Müdürümüz, Değerli öğretmenlerimiz ve sevgili arkadaşlarım. 82 yıl önce bugün Türk ulusu olarak en büyüğümüzü kaybettik. Bugünün acılarımızı umuda dönüştüren yanı, beden Atatürk'ü kaybederken düşünceleriyle Atatürk'le hep beraber olmamızdı. Saatler 9'u 5 geçe insan ve insanlık sevgisiyle dolu, vatan sevgisiyle dolu koca bir yürek durdu. Ama saatler durmadı. Dünya dönüyordu. Gerçek olan ölümlere yas tutmak değildi. Esas olan yaşamak ve yaşatmaktı. Biz 10 Kasım'ları yas günleri olarak değil, atamızın çağlar ötesine seslenen düşünce ve eylemlerinden duyduğumuz heyecanı coşturduğu günler olarak görüyoruz. Gün sadece 10 Kasım'larda değil, her gün onun getirdiklerine sahip çıkmanın, onun düşüncelerinden ödün vermemenin günüdür. O bir devlet adamı olduğu kadar bir halk adamı, bir halk adamı olduğu kadar da bir dünya adamıydı. Kurtuluş Savaşı'na önderlik ettiği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sonsuza kadar barış içinde yaşamasını istemiş, cephede savaştıklarıyla bile dost olabilmişti. Mustafa Kemal Atatürk gerçekten de yüzyılların nadir olarak yetiştirdiği bir dahiydi. Onun değerini bugün hala bağnazlıktan ve karanlıktan çıkamamış toplumları gördükçe daha iyi anlıyoruz. Bu topraklarda yaşamış, yaşayan ve yaşayacak olan herkesin ona minnet borcu olduğunu düşünüyoruz. Tarih ancak onu dikkatle ve bilinçli olarak inceleyenlerin elinde geleceği aydınlatan bir ışık kaynağına dönüşür. İleriyi görebilen ve daha ileriye gitmeyi amaçlayan yeni nesiller yetiştirmek, Mustafa Kemal gibi düşünebilmenin ilk adımıdır. Bu adımı atarken bizlerin geçmişini iyi bilmesi ve özümsemesi gerekmektedir. Cumhuriyetimizin nasıl kurulduğunu ve hangi temel ilkelere dayandığını sürekli hatırda tutmamız gerekmektedir. Bizler gelecekte ülkenin yönetimini devralacak, geleceğimizi yönlendirecek, uygar ve saygın bir ulus olma bilincini daha da pekiştirecek ve bunları Ulu Önder Atatürk'ün ilke ve devrimlerin ışığında ilerleyerek gerçekleştireceğiz. Aklın ve ilimin rehberliğinde Cumhuriyeti yüceltmek, çağdaş uygarlığı yakalamak, ilke ve devrimlerini ödünsüz gerçekleştirmek için sarsılmaz bir inançla çalışacağımızı ve bu hedefler yolunda bizi geriye götürmeyi amaçlayan her türlü girişimi göğüsleyeceğimizi bir kere daha vurgulayarak ne mutlu Atatürk'ü anlayanlara diyorum. Sonsuzluğa uğrayışımızın 82. yılında Bağımsızlık Savaşımızın önderi, laik, demokratik, çağdaş Cumhuriyetimizin kurucusu ve eşsiz devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk'ün anısını minnet, şükran ve saygıyla selamlıyorum.
Mustafa Kemal'in gerçek çocuklarıyız biz. Bir kalp durduysa 10 Kasım'da binlerce kalp doğdu vatan topraklarında. Türkiye'nin istikbali, hali, güvencesiyiz. Atatürk'üz biz, Atatürkçüyüz. Atatürk Gülümsedi Öğretmenim isimli şiiri 5E sınıfı öğrencileri Yağmur İhtiyaroğlu ve Dağhan Akbaş okuyacaklar.
Atatürk gülümsedi öğretmenim. Siz sınıfa girince dağıldı kara bulutlar, açıldı gonca. Baktı ki okul yenidir, siz yenisiniz, düşünceler yeni. Atatürk gülümsedi öğretmenim, saklayamadı sevincini. Baktı ki gençsiniz, bilgiyle eğitiliyorsunuz, yolunca, yöntemince. Atatürk gülümsedi öğretmenim, sevindi onca. Baktı ki karışmış aramıza, çiziyorsunuz yolu. Atatürk gülümsedi öğretmenim, gözleri dolu dolu. Anlaşılan bütün yaz Atatürk gözünü kırpmamış, çünkü boşmuş sıralar, çünkü harf okumamış.
Ama baktı ki gün doğmuş, bir koşu varmış ufukta. Özlemle açılmış kitaplar, bir iştah kızdı oğlanda. Baktı ki zil çalmış, sınıfa girmişsiniz, bütün bakışlar sizde. Günaydın demiş, derse başlıyorsunuz, sımsıcak bir sevgi gözlerinizde. Baktı ki Türkiye'si, Türkiye'miz aydınlık ufuklara yürüyor hızla. Atatürk gülümsedi öğretmenim kürsüde kendini görünce.
Sizler, yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız da beni dinleyeceksiniz. Atatürk'ün ardından diğer ülke devlet büyüklerinin söylediği sözleri 5E sınıfı öğrencisi Tuana Topal'dan dinliyoruz. Bir ulusun hayatında bu kadar az sürede bu denli kökten değişiklik pek seyrek gerçekleşir. Bu olağanüstü işleri yapanlar hiç kuşkusuz kelimenin tam anlamıyla büyük adam niteliğine hak kazanmışlardır. Ve bundan dolayı Türkiye övünebilir. Venizelos, Yunanistan Başbakanı. Savaşta Türkiye'yi kurtaran, savaştan sonra da Türk ulusunu yeniden dirilten Atatürk'ün ölümü, yalnız yurdu için değil, Avrupa için de en büyük kayıptır. Her sınıf halkın onun ardından döktükleri içten gözyaşları, bu büyük kahramana ve modern Türkiye'nin atasına layık bir tezahürden başka bir şey değildir. Churchill, İngiltere Başbakanı. O, kişisel kazanç ve ün peşinde koşan basit bir diktatör değil, gelecek kuşaklar için sağlam temeller atmaya uğraşan bir kahramandı. Profesör Walter, Almanya. O büyük insan yalnız Türkiye için değil, bütün Doğu milletleri için de en büyük önderdi. Emanullah Han, Afgan Kralı. Benim üzüntüm, bu adamla tanışmak hususundaki şiddetli arzumun gerçekleşmesine artık imkan kalmamış olmasıdır. Franklin Roosevelt, Amerika Başkanı.
Bizler Cumhuriyeti sonsuza kadar taşıyacağız. Atam sen rahat uyu aziz vatan toprağında. Okulumuzun 5E sınıfı tarafından hazırlanan 10 Kasım Atatürk'ü anma programı burada sona ermiştir. Bizleri sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederiz.